Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni bir konuk tanıtacağım. Bay nokta nokta nokta. Tırnak içinde. Evet. Bay nokta nokta nokta. Ses çıkartmayacak mısın?
Hı hı, çıkartmayacağım.
Oo, gizli.
Neyse merhabalar. Bugün sizlerle beraber bir
Arkadaşlar şimdi bu videoda ne yapmayı düşünüyordum? Aklıma fikir gelmedi. Ve bugün Pure Vessel vs atıyordum. Ve birden dedim ki ben neden bu karakterin no hit'ini yapmaya çalışmıyorum videoda. Yani benim için zorlu bir tecrübe olacak ama yapacağız mecbur. Video fikri başka bulamadım.
Ve aslında bu videoya ben konuk olmayacaktım. Ama ben arkadaşa söylediğim için ben olmak isterim.
Evet.
ATT oyun severlere gözükmek için.
Ya he he.
Öhüm. Oğlum öyle.
<laughs>
Öyle oğlum.
Bence de. Bu arada çok gizemli bir adam bu. Yani göremezsiniz. İkimizin beraber oyuna yeniden başladığı bir şeye ne dersin?
Olur. Arkadaşlar şimdi benim de kanalım var. Ben oraya video atacağım. Ama kanalımın ismini söylemeyeceğim maalesef. Ama yine de size söyleriz.
Maalesef.
Ama ben şu an bir şey yapacağım. Ne yapacaktım? Ben şimdi orada arkadaşla yeni başlama bir serüveni yapacağız. Şu an arkadaş Pervasıl'ı yeniyor.
Hı hı.
Yani Pervasıl'a no hit atmak için.
Evet.
Yani no hit atmaya çalışıyor. Video çıkarsın.
Şimdi <laughs> ben bir şey fark ettim. Kayıtta özellikle gece 1'de bir kayıtta olursan kötü oynuyormuşsun. Şu an var ya, karakterin ilk darbelerinden ölüyorum.
Değil mi? Evet.
O kadar kötü oynuyorum ki şu an.
Evet, siz şu an bunu bilmiyorsunuz. Biz aslında 12.30'da videoya başlayacaktık. Fakat birkaç aksaklık olduğu için maalesef videoya yarım saat sonra başladık.
<laughs> Çektikten ta yarım saat sonra. Bu arada bay nokta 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 bay <laughs> konuşamadım ya.
Yani. İsme bak ya.
<laughs> Bay nokta nokta noktanın konuşamama sebebi bu biraz. Hani ses çok yankılanmasın diye. Biraz fısıldıyor.
Evet. Yok aslında istediğim gibi konuşabilirim de. Yani rahatsız falan. Hop.
Oo.
Yalnız ben öyle bir pogo yapıyorum ki abo.
Adamsın. <laughs> Ama seni bir Path of Pain'e götüremedik ya.
Ya harbi ya oğlum, oraya götüremedin sen beni bir türlü.
Aslında gittin ama yapmak <laughs> istemedin falan sanırım diye düşünüyorum.
Şu Yo oğlum, yaptım. Yaptın. Yaptım ki ben.
<laughs> Evet yaptın.
Yalancı.
Kesinlikle.
Adam.
Allahu Ekber. Az kalsın ölüyordum lan.
Şu an no hit versiyonunda mısın? Ha evet.
Aha. Ve biliyor musun? No hit yapıyorum şu an.
Oha lan. Dur. Toz ağza bir gideyim öyle izleyeceğim seni.
Dur, dur, dur. Oh. Lan, lan no hit yaptım. Yaptım, yaptım, yaptım.
Oha.
ATT yapar. <laughs> Yeni slogan. Yuh, tamam.
Oğlum bir şey diyeceğim. Lan bir de şey hali. Hastalıksız hali.
Evet. Prime dönem.
Beyler bu adam Prime dönemini yaşıyor. Abone olun bakın.
Bu arada bir kişi yorum yazmıştı. Büyük ihtimal daha çok yazarlar diye tahmin ediyorum. Benim Pure Vessel'ı yenemememe laf atmışlar. Ama şöyle söyleyeyim.
Evet.
Ben heyecan için sadece bir kere oynamıştım. O da keyif içindi. Yani odak vermediğim bir boss'tu. Yani odak versem yapardım.
Ya şimdi o arkadaş bu videoyu izliyorsa ve bu adam yendi. Motivasyonunu düşürüyorsunuz.
Yok be, motivasyon bir şey olmuyor. Yani umursamıyorum ben o yorumları.
Oğlum tamam da yapacaksın. Gene de şey yapacaksın. Yani
O değil, <laughs> Nightmare King Grim çok zormuş ya. Oyunun en zor bosslarından biri bu arada. Allah aşkına.
oho ben Grim'le delirdim. Hatta gittim hile açtım.
Şimdi bak, seni Nightmare King Grim'le bir türlü savaştıramadık. Onu ne yapacağız?
Yapacak bir şey yok.
Yaptıracağım, yaptıracağım. Zor boss.
Adam gerekirse gene kayıt açtırıp yaptıracak ha.
Evet, gerekirse senin ekranını sadece senin ekranını izleyip sana oyunu anlattığım bir video çekeceğim ama o boss savaşma.
Oha o kadar da değil.
O kadar da değil. <laughs> Bence de.
Yani bence de o kadar değil.
Bu arada sen şey yapacak mısın ya? Oyundaki bütün bossları no hit yapmayı düşünüyor musun? Oyun bittikten sonra.
Düşünüyorum ya. Yani
Benim de şu an hedefim o ama oyun bitmedi işte. Bu arada oyun bitmedi.
yani ben daha oyunu bile bitiremedim ki.
Oyun bitmedi derken şey demeyin hani o kadar gelmişsin nasıl bitiremedin bir oyun sonu bile mi? Hocam sadece şey yaptım ya.
Ha.
Sadece iki oyun sonu yapamadım. O Delicate Flower ve bu boşluk olduğumuz sonu yapamadım. Bütün sonlar tamam.
E sen şey yapsana. Git Silksong başlasana.
Silksong'a da bu oyun tamamen bitince bir başlayıveririm.
Evet. Ya şey var ya Can Beklemez var ya. Onu şey git.
Hı hı.
O da bir ara tüm %100 başarı yapmıştı ya. Aynı onun gibi yapsana. %100 başarım ama.
Olur. Olur, onu da deneriz ya.
Kanka çünkü direkt istiyorsan yani öyle yap. Bak bence bir seri başlat.
Hı hı.
Arada sırada mesela bunun yayınları da olur. Hatta çok keyifli olur.
Hı hı.
Yani ne yapıyoruz? %100 başarım. Ben de hatta yandan sana başarı.
Evet. Ama <laughs> zaten Can Beklemez'in öyle bir serisi var.
Ha, evet. Hatta şey de var.
Zaten
Evet, sahte şövalyeye geldim bu arada.
False Knight ama.
Aha. Yani ondan İngilizcelerini bilmiyorum ki bunların. Yani adam akıllı söyleyemiyorum. O yüzden şey diyorum.
<laughs> Ben de Türkçe yama kurulu ama şey yüzünden hani internette sürekli şu boss nasıl yenilir dediğimde <laughs> yabancılar veya Türkler oyunu hep İngilizce ismiyle söylüyor. Karakterleri falan.
Ha.
Sesimi bir kısayım, kulaklığıma çok ses geliyor. Heh, tamam. Mesela şey diyorlar. Şey diyorum, sahte şövalye nasıl yenilir? Videoda False Knight'ın yanında nasıl yenileceğinden bahsediyorlar.
Ha.
Ufak tefek şaşırmalar oluyor bende de. O değil de yarım saat konuşmayı dalamadım konuşmaya yarım saat ya.
Aa, bu arada bir şey diyeyim mi? Sahte şövalyeyi one hit attım ha bir de.
One hit.
Aha.
Helal olsun.
Ama oğlum kolay bir boss ki zaten.
Aynen, oyun başı boss'u.
Ha, baksana hemen öldü ki.
Hı hı. Onun zor haline dövüşeceksin. Bu arada onun zor halini ben de <laughs> yani yapamıyorum pek. Çok daha hızlı. Evet, hızlı. Hızlı bir abimiz. Hızlı bir kurtçuk. Her neyse işte ne olduğunu bilmiyorum.
<chuckles> Ya ben de ha,
Bu arada sana bir şey anlatacağım.
ha,
Oyunu %100 bitirmiyorsun. Oyunu %120 bitirebiliyorsun. Sanırım.
o nasıl oluyor lan?
<laughs> Evet. Ben de oyun %105'ten öte mi? Sanırım öyle, hatırlamıyorum.
Maşallah. Ama sen de tüm başarıları yapmaya çalış ya. Yani Can Beklemez gibi bir seri yap.
Ben de zaten açılmamış bir 5 tane falan böyle şey var.
Oha.
Neydi? Ne deniyordu? Başarım ya. Ben de <laughs> heyecandan mıdır, yorgunluktan mıdır ne, Türkçeyi unutmuşum ya. Bu arada hani sen bir yere şey yapmıştın ya böyle, oyun başlangıcının tepesindeki yere gidecektin ama ben sana gitme demiştim ya.
Ha?
Orada bir boss var.
Hı hı.
Gorp diye.
Hı hı.
O boss'la seni savaştırayım mı? Çünkü görmen lazım o boss'ları. O boss'ları arenada.
Yok ya. Sonra savaştırırız.
Arkadaşlar bu arada tılsımlarımı merak edenler için tılsımlarımı göstereyim. Şöyle hızlı darbe.
Ayı, ayı gibi tılsımları var bu arada.
<laughs> Çok doğru. Gurur işareti. Dokunulmaz güç. Hız ustası ve sağlam beden. Tavsiye edilir.
Ahem, İnşallah bug'a girmemiştir ya. Evet arkadaşlar, burada bir hatam daha var. Yanlışlıkla oyunu bug'a soktum. Evet. Buraları keseriz.
Sen videoyu çekmeye devam et oğlum.
Hı. Zaten çekiyorum da. <laughs> Yine az önce oyun çöktüğü için tekrar şey yaptım. Bir alıştırma yapalım. Ya hiç sevmediğim bir boss var. Şu hain efendi.
Bu arada C skill'ini hemen aldım.
Nasıl yani?
C skill'i var ya, büyü.
Onu sen ne ara aldın?
Kanka acayip hızlı oynuyorum ben. Speedrun falan yapıyorum. Yani speedrun gibi bir şey.
Helal olsun.
Hatta ilk başta şu an Green Pad'e gidiyorum.
Green Path'e gidiyorsun.
Hornet yapacağım. Hı hı. Tamam. O zaman ekranımı paylaşayım mı lan?
E paylaş. Arkadaşlar şimdi bay nokta nokta sizce.
Yalnız şöyle bir şey var.
Tamam, bay nokta nokta size bir şey söyle.
Hayır hayır, ben çok küçük bir hile yaptım. Canımı maxladım.
Aham. Şimdi lan.
Yani evet, öyle bir şey oldu yanlışlıkla.
Şimdi yeni bir hesap açıyoruz agam.
Yeni mi?
Bay nokta nokta ne dersiniz? Yeni bir hesap açıp direkt Hornet'e gitmek.
Olur. Olur. Olur olur. Hatta arkadaşlar benim ekranımdan izliyorsanız hızlıca bakın. Hiçbir hile olmadığını size kanıtlı olarak.
Şimdi Grim'i deneyeceğim ya.
Hı, tamam.
Sence Grim'i kaç denemede yaparım Nahit?
Bilmiyorum.
Aa, eskiden 3 günde uğraştığım boss'u şimdi tek günde böyle bir anda pat diye bitirmek keyifli ve garip Allahu Ekber. Garip hissettiriyor. Grim'in müziği de çok iyi.
Hocam bir saniye. Ben küçük bir şey yapacağım da.
Hacı shift atmayı unuttuk ya. Bay nokta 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 kanalınız olan nokta nokta noktaya <laughs> böyle mi diyeyim hani
Tamam, bir şey olmaz.
bay nokta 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 Türkçe nokta. Neyse, başlıyorum. Bay nokta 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 kanalınıza Hollow Knight videosu paylaşmayı düşünüyor musunuz?
Evet, gelecek.
Hı hı. Anlaşıldı bay nokta nokta nokta. Peki herhangi bir böyle yüzünüzü göstermeyi düşünüyor musunuz kanalınızda?
Hayır. Hayır.
Anlaşıldı. Gelecek planlarınızda yok. Sesinizi göstermek peki?
Hayır.
Yok.
Yani eskisi bu ilk yaptığınız diyor, siz şey yapmıştınız ya, yapı,
Hı.
tüm bosslara şey yapmaya çalışıyorum böyle. İlk videonuz 389 izlendi hatta bu seneki.
Sen ne ara video attın ya?
Hayır hayır. Senin videon vardı ya bir tane.
Ha ben. Aha evet.
Aha, işte bir saniye.
Yani sadece onu gördüm. Yani senin gibi orada yazı yazarak konuşacağım.
<laughs> Adamsın.
Yani bakın.
Benim taktik ama çok uzun sürüyor bu arada. Bir videoyu editlemek 2 günümü alıyor bazen.
Yok yok yok. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ha tamam.
Evet şimdi. Bay nokta nokta nokta. Peki hiç mi düşünmüyorsunuz kanalınıza sesli video atmayı?
Hiç yani yakın zamanda yani ne söyleyeyim mi?
Yani
En fazla büyüyünce atarım.
büyüyünce. Ben de öyle düşünüyordum ama çıktı bir anda böyle.
Aha. Yani bakın kaç yaşında? Evet.
Hocam bay nokta nokta nokta. Ya direkt size hocam diyeceğim yoksa olacak iş değil.
Tamam.
Dilim yetmiyor bu kadar fazla nokta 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 demeye.
Tamam.
Şimdi hocam. Hiç mi? Hani mesela benim sizle ilgili videom var ama sizin yok. Mesela ATT oyunla video çektim.
Ha olacak olacak ama benim sesim olmayacak.
Varım. Varım.
Bakın bakın ekranımı yansıtır mısın?
Bir saniye yansıtayım hemen. Evet arkadaşlar. Bay hocamların oynayışını bir izleyelim. Biraz kasacak, kusura bakmayın çünkü yansıttığımız uygulama biraz kasıyor. Onu düzeltmeyi düşünüyoruz. O felaket kasıyor. No hit gelir mi ya? Helal olsun.
Yalnız boss'tayken canım gitmedi. Az önce buldozerden dolayı canım gitti.
<laughs> Bulldozer. Ha şu şey. İleri atılan.
Ah ne çalıştım zaten olmadı.
Aha.
Lan ters vuruyormuşum.
İlla ona doğru fırlatmak zorunda değilsin. Yukarı da fırlatabiliyorsun üstüne gelirse. Öyle hatırlıyorum.
Hayır.
Hı. Meteor'dan dolayı hadi no hit sayalım, no hit sayalım yani. One hit saymayalım ya, değil mi?
Hı.
Meteor vurdu. False Knight vurmadı. <laughs> Eksik etmiyor hocamlar. Keyfini. <laughs>
Bakın videoyu zaten video bayağı uzun sürecek. Haberiniz olsun. Yani emeğe saygı duyun lütfen.
Büyük ihtimal evet. Evet arkadaşlar, yani gecenin köründe videoyu çekiyoruz.
Zor koşullarda.
Allah Allah. Kesinlikle zor koşul.
Evet oğlum zor koşul.
Hı.
Yani uykulu değilim de azıcık olsa uykuluyum.
Oh, Grim'in şu hareketini yapmasını hiç sevmiyorum ya.
Hangisi bu? Ha doğru.
Hani bir anda böyle yuvarlak bir şeye dönüşüp etrafa yuvarlak şeyler saçıyor ya. Ben nasıl bir konuşma yaptım az önce ya.
Ha.
Bence Grim'i denemeyeyim. Grim'i sonraki parta bırakırız.
Şey yapsana. Tüm bosslara no hit yapmaya çalış.
Onu da yapacağım.
Tüm.
Yani Marco ismini unuttum. Bu herifin <laughs> altı şey ya. Allah ekber.
Ne?
Bir tane boss var, tamam mı? Havada uçuyor. Boss'un acayip sinir bozucu bir yan, yerler siliniyor.
Eh, oha. O ne oğlum?
Aha, anlatamadım bu arada. Evet, bu bossları sonraya bırakmayı düşünüyorum. Daha çekişmeli şeyler için <laughs> Grim değil. Evet, şimdi senin bay hocam <laughs> bay nokta nokta nokta.
Hocam. Evet hocam diye.
Hocamlar şimdi şöyle diyeyim, senin hitabenle The Sun deneyeceğiz. Evet, bana bir boss söylesene ya.
Bilmiyorum.
Rastgele bir boss. Yani no hit yaptığım olmak zorunda değil. Yapmadığım veya yaptığım bir boss da olabilir.
Purves'ın en güçsüz hali.
Hollow Knight.
Hı.
Tamam, onu deneyelim. O arenada yok. Direkt oyun sonunda ama olsun, onu da yeneriz.
Ha ama şey yapma. Oyunu bitirme.
<laughs> Oyunu bitirmeyeyim. O zaman öleyim.
Hı hı. Ha yok. Bir saniye. Dur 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 dur. Hatta şey yapsana. Dur bakalım.
Ney?
Yok kanka arenada neler bulunuyor mesela?
Arenada rüya bossları, normal bosslar. Yani oyunu bitirmeyen sonlar.
Ha, Grim'in en zor halini yen.
Bosslar. Nightmare King Grim.
Evet, Nightmare King Grim.
Çok uğraşırım <laughs> ama yapılır. Ben şu an Hollow Knight'ı yeniyorum bu arada.
Ha. Allah.
Evet. Bu arada ben Hollow Knight'a hiç uğraşmadım yani. Bir 2-3 denemede falan yaptım ben Hollow Knight'ı.
Ha.
Ama ben sonradan açıldım. Mesela oyun başlarında falan Grim bende oyun başlarında açıldı. Abim dedi ki oyun başlarında aç Grim'i. <laughs> Malum öyle yaptım. Ve ne oldu? 2 gün sürdü. Ama şeyde Hollow Knight'ta falan 2 deneme. High Knight'ta 1 deneme. Sonra ben bir sürü boss'ta falan düzelttim. Kanka <laughs> 3 hit oldu ama.
Ha.
Sorun değil. No hit <laughs> olmadı ama.
Ya o kadar da kendini zorlamaya çalışma.
Heh. Senin için Radiance'la savaşacağım ama Absolute değil, normal.
Ha tamam. Benim için bir de. <laughs>
<laughs> Kesinlikle.
Yalnız şeyi aldım. Cornifer'ın haritasını aldım.
Cornifer'ın haritasını. Cornifer, ver bakayım haritanı. Bana beleş vereceksin.
Yok, kesinlikle öyle bir şey yapmadım ben. Harita çalmadım yani.
Cornifer'a sahte para vermek. <laughs>
Oo, iyi fikir lan. Yapılır.
Sahte Geo var mıdır acaba ya?
Oğlum oyunda sahteci diye bir şey olsaydı zaten abinin haberi ve senin haberin olurdu yani.
Kesinlikle.
Hatta benim bile haberim olurdu.
Kanka bile demeseydin ya, sen çok bilgilisin Hollow Knight konusunda.
Evet hocam.
Evet. Bu adam var ya, oyunu 100.000. kez bitirdi. Haberiniz olsun. <laughs> Sınavda çıkar.
Hı hı. Tabii oğlum, sınavda Hollow Knight sorusu çıkacak izle.
Yok. Nokta nokta hocamlar oyunu kaç defa bitirmiştir? Değil mi? <laughs>
Bence de. Ve sıfır bu.
0.
Yani daha yeni bitirmedim.
Allahu Ekber. Öyle. Şimdi Radiance'ı oyun sonu yapmamak istediğim için öldüm. Evet. Arenada niye böyle bir kişi var bilmiyorum.
Tüh.
Ama o da sürpriz. Ya tamam, spoiler geldi, Zot.
Zot kimdi lan?
Hani ama Zod'un güçsüz hali. Bir tane eleman var, tamam mı? Böyle bize benziyor.
Ha. Ha.
Hı hı. Bak sana şöyle göstereyim. Bir benim ekrana baksana.
Bakamayacağım.
<laughs> Tamam. Ahem, ahem. Alt tarafı.
Kanka kanka bana bak bana bak.
Bir saniye. Ha. Bir günde zor. Arkadaşlar şimdi siz bunu biliyor muydunuz? Yani şöyle göstereyim. Şimdi buraya gittiniz. Böyle. Şuraya kristal dash attınız. Ve Allah <laughs> yapamadım. Kimse görmedi lütfen. Evet, burada bilin kim var? Tabii ki de Zot. Ve ben yanlışlıkla yine Zot buldum. Evet. Hocamlar size diyor ki görüşürüz. Ve ben de hadi katılayım ona. Ve ben de görüşürüz diyerek videoyu kapatalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.